Şampiyonluk şarkıları söyleyen Banvit taraftarlarının sesi bu sezon daha da gür çıkıyor. Takım Fenerbahçe Ülker, Anadolu Efes ve Galatasaray Liv Hospital gibi daha büyük bütçeli rakiplerinin önünde lider. Geçen sezon final oynayan ekibin taraftarlarının beklentileri büyük ama bu beklentiler sportmenliğin önüne geçmiyor.
Bu sene şampiyonluk bekliyoruz takımdan yani nasıl diyeyim yüzde seksen olarak görüyorum şampiyonluğu.
Biz küfür etmiyoruz. Bizi küfür etseler de alkışlıyoruz. Sporda şiddet yanlısı bir grup değiliz. Hani destek verme amacında bir grubuz.
Çoğunluğunu gençler oluştursa da Banvit tribünlerinde her yaşta izleyici görmek mümkün. Kulüp bugüne dek seyircileri yüzünden hiç ceza almadı. Genel menajer Turgay Çataloluk, Bandırma'da basketbolun sportif ruhuna yaraşır bir kitleye sahip olmaktan gurur duyuyor. on bir farklı şehirden gelen çocukların yetiştiği bir altyapıya sahip olmaktan da.
Çünkü bizim altyapımızda Türkiye'nin bütün her tarafından e, getirdiğimiz, e, eğitim verdiğimiz ve sorumluluğunu aldığımız bir sürü genç sporcumuz var. Onlara bir hizmet ve e, dolayısıyla Türk sporuna hizmet. Bizim e, birinci amacımız budur.
bin dokuz yüz doksan dörtte fabrika çalışanlarının spor yapabilmesi için kurulan Banvit artık şampiyonluğun favorilerinden. Şampiyonluk gelirse Avrupa'nın kulüpler düzeyindeki en büyük kupası Euroleague'de ilk kez mücadele etme hakkını da kazanacak. İbrahim Koçyiğit, El Cezire, Bandırma.